Adamın birisi geç saatte zil zurna sarhoş eve gelmiş. Karısı uyuyormuş. Tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra karısının yanına gelmiş ve kadını uyandırmış. Karıcığım, ne var? Sen ne mükemmel bir kadınsın be, bir tanesin. Ne oldu gene? Ne olacak, tuvaletimize o otomatik lambayı ne zaman taktırdın? Harika olmuş. Ne diyorsun sen, ne lambası? Vallahi ne bileyim hayatım. Tuvaletin kapısını açınca ışık yanıyor, kapatınca sönüyor. Bunu duyan kadın öfkeyle yerinden fırlamış. Allah belanı versin. Pis sarhoş, yine mi buzdolabına işedin? Yakalandığı soğuk algınlığı nedeniyle işine bir hafta gelemeyen Orhan, odasına geçmiş olsun ziyaretine gelen arkadaşını karşılayıp şöyle dedi. Daha iyiyim, teşekkürler. Ama evde yattığım süre içinde beni çok mutlu eden bir gözlemim oldu. Ya, neymiş seni mutlu eden gözlemin? Karım. Karımın beni gerçekten sevdiğini anladım. Ben evdeyim diye o kadar mutluydu ki. İnanır mısın, ne zaman postacı, sütçü, tesisatçı kapıyı çalsa, koşarak kapıyı aralayıp heyecanla "Kocam evde, kocam evde" deyişini duyuyordum.